Değerli takipçilerim, kıymetli izleyenlerim, değerli can dostlarım, Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, en derin kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Malumunuz olduğu üzere Toplu Konut İdaresi'nin İstanbul'umuzda, Başakşehir, Kayaşehir'imizde bulunan projelerle alakalı sizlere bilgilendirmeler yapmaya, bu projelerin sürecini anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü projemizin, bugünkü videomuzun ve projemizin konusu bölgemizde süreci devam eden 496 konut projemizin bilgilendirme videosudur. Hak sahiplerimizden, izleyicilerimizden bizlere bu anlamda yoğun talepler geliyorlar. Bizler de bu taleplere cevap vermek adına bu videomuzu hazırladık. Buyurun başlıyoruz. Kıymetli izleyenlerim, değerli can dostlarım, videomuzun bilgilendirme konusuna geçmeden önce bir hususu size hatırlatmak istiyorum. Bölgemizde yaklaşık 10 yıldır kaliteli bir hizmet faaliyeti yürüten Hüseyinoğulları Gayrimenkul firmamız, piyasa şartlarının, sizlerin, teknolojik gelişmelerin, taleplerin dikkatine alarak sizlere daha iyi hizmet vermek adına grup şirketimizi kurmuştur. Mülk Grup olarak Kayaşehir'imizin yeni yaşam, yatırım ve cazibe merkezi olan 25. bölgenin ikinci etabında ofisimiz hizmete girmiştir. 2 Haziran Pazar günü Başakşehir'imizin kıymetli kaymakamı Uğur Turan Bey'in, değerli katılımcıların, hocalarımızın, siyasi parti temsilcilerinin, sivil toplum kuruluşu örgütlerinin temsilcilerinin ve siz sevenlerimizin katılımıyla birlikte ofisimiz sizlerin hizmetine girmiştir. Hayırlı olsun. Değerli izleyenlerim, bu ofisimizde TOKİ'nin bütün projelerine ve 496 konut projemize de buradan hizmet etmeye gayret göstereceğiz. Hem 24. bölgedeki merkez ofisimiz hem de 25. bölgedeki mülk kurumumuzun şubesiyle Kayaşehir'imizde, Başakşehir'imizde Hüseyinoğulları Gayrimenkul firması olarak kaliteli, güvenilir, konforlu ve hızlı gayrimenkul hizmetini sizlere vermek adına çalışmalarımız, faaliyetlerimiz, programlarımız devam etmektedir. Bu anlamda sizler de Başakşehir'imize geldiğiniz zaman <clears throat> hususen sizleri ofisimizde kahve içmeye, çay içmeye davet ediyorum. Sizleri misafir etmekten memnuniyet duyacağımızı da buradan açıklamak istiyorum.
Şimdi gelelim projemizle alakalı değerlendirme videomuza. Değerli izleyenlerim, kıymetli takipçilerim, 2022 yılının Nisan ayında <clears throat> 496 konut projemizin sözleşmeleri imzalanmış. Biz o günde sözleşme imzalamış olduğunuz Metrokent'teki Ziraat Bankası şubesinde ve o günden bugüne kadar da her anlamda YouTube üzerinden telefon görüşmeleriyle, WhatsApp gruplarıyla sizlere bilgilendirmeler vermeye gayret gösterdik. Zaman zaman dairelerin kat planlarını, drone görsellerini sizinle paylaşmaya gayret gösterdik. Bundan sonraki süreçte de yine sizlerden gelen taleplere uygun cevap vermek adına çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Şu anda projemizin en önemli sorusu teslimatı ne zaman olacağıyla alakalı. Yapım süreci devam eden projemizin uygulama oranı 1 Mayıs itibariyle TOKİ'nin açıklamış olduğu uygulama oranı %89. Bu projemizin ne zaman teslimatını yapılacağı anlamında çok bir şey ifade etmemekte. Çünkü uygulama oranları sürekli güncellenmiyor. Bizim geçmişte almış olduğumuz tecrübeler, mevcutta yapımı devam eden diğer projelerde de bu projeyi de kıyas ettiğimiz zaman bu projenin teslimatının çok yakın zamanda olmayacağını müşahede etmiş oluyoruz. Projemizdeki çalışmalar, peyzaj çalışmaları, dış cephe çalışmaları devam etmekte. Ancak inşaat çok kolay yapılan bir iş olmadığından dolayı yapılan uygulamaları şu anda sahada görüyoruz. Çok yakın zamanda teslim olması beklenmiyor. Teslim tarihlerini idare açıklamaktadır. Bizler sadece tahmini olarak ifade ediyoruz. Benim kanaatim odur ki buradan, fotoğraftan, videolardan, çalışma sahasından aldığımız mesaja göre anladığımız kadarıyla burası 2024 yılının, bu senenin sonunda veya 2025 yılında teslim olabilir. Bu bir tahmindir. Kesin resmi açıklama değildir. Bu bizim açıklamamıza ya da bizim tahminimize göre taşınma, kiralama, satış ve devir programlarınızı buna göre yapmamanızı rica ve istirham ediyorum. YouTube üzerinden, WhatsApp üzerinden bizleri arayarak sürekli bu projeyle alakalı hak sahiplerimiz çok doğal olarak sorular yöneltiyorlar. Bizler sorularınızın bildiğimiz kadarıyla cevabını veriyoruz. Yetkili olduğumuz kadarıyla cevabını veriyoruz. Yetkili olmadığımız ve bilmediğimiz konularda da zaten cevap verme hakkımız bulunmadığını ifade ediyoruz. Bu anlamda teslimat en önemli soru, en can alıcı soru. Şu an için teslimatın çok yakın zamanda yapılmayacağını biz burada müşahede etmiş olduk.
Şu anda burada 496 konut projemizde 2+1 konut sayımız, 3+1 konut sayımız, 2+1'lerimiz 360 adet, 3+1'lerimiz 136 adet, toplamda 496 tane burada konut var. Yine burada konutlarla alakalı şu an için 1+1'lerle alakalı bir çalışmaya bir program bulunmamaktadır. Sizler dairenizi teslim alırken nelere dikkat edeceğinizi, konutunuzun tadilatı, tamiratı gibi bütün bunları bir önceki videolarımızda dairelerinizin teslimatı ile alakalı bilgilendirmeler yapmıştık. İnşallah 496 konut projemiz için de bu süreç başladığı anda bundan önceki projelerde olduğu gibi bu projede de sizlere en güzel, en kaliteli, muazzam gayrimenkul hizmetini vermeye gayret göstereceğiz. Bu anlamda dairenizi teslim aldığınız noktada kira vermeyi düşünüyorsanız veya dairenizi satıp devredip farklı lokasyonlardan devretmeyi düşünüyorsanız veya dairenizde oturacaksınız ama yapılması gereken tadilat, tamirat, eksikler vardır. Bunların tamamını biz firma olarak organizasyonunu yapıyoruz. Burada tecrübeli personel kadromuzla aktif olarak iki tane ofisimizde sizlere hizmet vermeye devam etmekteyiz. 25. bölgemizin ikinci etabında bu muazzam hizmeti hak sahiplerimize sağladık. Aynı çalışmaların daha güzelini, daha kalitelisini, daha hızlısını 496 konut projesini hak sahiplerimize de vermeyi hedefliyoruz, planlıyoruz. Bu anlamda sizler de bizimle irtibat halinde olarak bu süreci beraber takip edebiliriz, beraber yürütebiliriz, beraber yönetebiliriz. Yine sormak istediğiniz soruları ekrandaki numaramdan beni arayarak sorabilirsiniz. WhatsApp'taki durumlarımıza WhatsApp'tan bizlere yazabilirsiniz. Yine WhatsApp'ta bu bölgedeki hak sahiplerimiz için bir WhatsApp grubu platformu oluşturduk. Dilerseniz yine ekrandaki numaramdan beni arayarak bu WhatsApp'ımıza dahil olabilirsiniz. Projemizin detaylarıyla alakalı bizleri arayabilirsiniz. Yine YouTube'daki yorumlar kısmına da bizimle beraber bize ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenlerim, kıymetli takipçilerim, süreçle alakalı bizleri takip ederek bilgi sahibi olmaya devam edebilirsiniz. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmenizi, kanalımıza abone olarak bundan sonraki süreçle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.